Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Aydar Kral ve Kilio Ömer arkadaşlarımla birlikte oynuyoruz. Kasacağız. Ee, Kilio Ömer'in hesabı. Aydar Kral'ın hesabı.
Time to take Spooky for a walk.
Kulübümüz de var.
This could get dangerous.
Abone olun bana da olsun yazıyor Kilio Ömer.
Is that Spike?
Kulübümüz var. Şampiyon G S bakın. Açıklamada kanallarımızın ne yazınca çıktığı yazıyor. Tamam. Beyler. Hadi. Beyler katılmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar hadi girelim.
Seven last is a broken tea.
Ya bizimkiler niye hazır vermiyor? Hazır verin. Hazır verin. Verin. Oğlum hazır verin lan. Üçlü aç bari. Adam üçlü diye kuduruyor. Ha tamam hadi.
Come on, Spooky.
Sitten on kaksisataa B P M.
Lan ya değiştirse miydim ki? Göt gibi şey seçtik neyse. Hadi beyler giriyoruz. Tamam boş ver beyler. Adama gıcık oluyorum, ne yapayım? Abi iğrenç karakterle girdik ya Rabbim ya.
Are we done yet?
Ha, tamam. Oğlum herkes yük kırsın lan, benim yüküme dadanmayın. Benim yüküme dadanmayın. Şerefsizler. Neden yüküme dalıyorsunuz? Hayda. Oyununu satayım. Beyler burada. Ben öleceğiz. Yardıma gelin oğlum.
I double kick it into oblivion!
Lan Ömer ne yapıyorsun Ömer? Öleceğiz. Of, bitirdim onu. Ömer, Ömer ne yapıyorsun oğlum ya?
Is weakness.
Oğlum ben vahşi yaratık gibi oynuyorum lan.
Drum roll, please.
Dislike attım ama inşallah ölmeyiz ha. Aa öldük lan.
Kun päätä leikattiin.
Dislike attığım yere tüküreyim. Abi dislike attığım yere tüküreyim. <laughs> Attığım gibi öldük beyler dislike ya. Bir dakika. Evet, evet arkadaşlar modu değiştirdik.
Are we done yet?
<clears throat> Oğlum bizimkiler niye ayar vermiyor? Hazır verin. Hazır. Hayar diyeceğim. Hayar ne lan? Hazır verin. Hazır hadi. Abi hazır vermenizi bekliyorum size.
This is deeply uncomfortable.
Kulübe giriliyor mu? Oğlum hadi hazır verin ya. Oo beyler bizim arkadaşlar hazır verene kadar. Bu niye yanıyor lan? Abi ya Rabbim ya hadi. Lan hazır verin. Hazır verin.
Soygunda Lili mi seçiler anasını satayım ya. Gir. Düşük seçin yazayım dur.
Don't touch my jewels, you fools.
Düşük seçin.
Please, ask me anything.
Tamam boş ver ya. Umurumda değil düşük. Girek maça ya. Bunlar maça girene kadar oğlum. Bir şey söyleyeceğim beyler. Şunu fark ettiniz mi kasanın üstündeki bak. Yoksa var mıydı, ben mi yeni fark ettim bak. Dört tane can şey var. Onu fark ettim.
It's good to be the
Tamam ortaya iki mermi atsam geri çeksem Edgar aldı mı? Oo oğlum rakip de güçlü ya. Bak yüksek kupa seçmeyin diye beş bin kere söyledim amına koyayım. Oğlum bak geliyor geliyor geliyor. Colt yaratığı geliyor. Yaratık Colt. Oğlum orada Edgar var lan. Ultisinin dolmasını bekliyor lan. Vahşi bir yaratık var orada. Orada Edgar denilen vahşi bir yaratık var. Oğlum beni burada niye bırakıyorsunuz? Ay sizin oynayışınıza sokayım. Var ya gelirsen basarım ha. Edgar. Gelirsen basarım. Gelirsen basarım. Ama bizim amaç kaleye olmak. Yanımızdakinin amacı rakibe vurmak. Zaten. Böyle oynuyoruz şu an.
I haven't got time for this.
Ananı, oğlum ya tuttu durdu. Ya abi duruyor ama ateş edebiliyor. Frank gibi olsa çok iyi olur oyun. Yani bir şuraya atsam, bir şuraya atsam, geldiği gibi Edgar bir bassam öldürür mü? Aa, öldürdü zaten Edgar'ı bizim Ömer. Ajdar öldürdü bela. Ajdar kral öldürdü. Çikita muz muz. Oğlum nereden aklıma geldi lan bu benim? Edgar geldi. Beyler Edgar geldi. Öldürün şunu. Hayda. Orada biri var. Burada da biri var. Ya Rabbim sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım Edgar'lardan nefret eden tek kişi ben miyim ya? Doğrusu değilimdir. Ama rakip kalenin içinden geçti.
I rocket you collect.
Biraz acele edin. Biraz dikkatli oynayın. Oğlum Edgar'ın canını doldurtuyorsunuz. Yaklaşmasanıza. Oğlum var ya ben olmasam bu maç net bittik ha. Adam biri de internet kötü yazar. Onun neresinden uyduruyorsa. <laughs> Of, of, Edgar nereden geldi lan?
You scream.
Bir anda. Oğlum gidiyorum. Enes gel. Ajdar gelsin Ajdar. Enes Ajdar.
Even the smallest cow has horns.
Gel vuruyorum. Var ya. Ananı. Oğlum var ya ölürsek sizden bilirim ha. Kaybeder. Doğrusu kaybetmeyiz ya iyi. Hadi beyler. Yeneceğiz. Yeneceğiz. Buraya da yazdım. Oğlum bak gelme lan Colt. Ya bak onları oraya koydum ya. Şuradan gelen birini görürsem bir basacağım. Tamam vıcığınızı çıkarttılar. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ta ta ta. Hadi görüşürüz. Win! Win! Yeah!
Hadi beyler devam. altmış dokuz savaş kadar. Evet, kesinlikle bugün altmış dokuz maç yapmayacağım. Kesinlikle. Abartmayın oğlum. Orada video yarım saat olunca şey yapacağım. Oğlum düşük seçin ya. Düşük seçin. Düşük seçin. Düşük seçin. Düşük seçin lan. Düşük seçseniz olmuyor mu ki? Masayı kırdım. Anne yeni masa al. Şakaydı. Hadi düşük seçeyim. Kuduracağım. Bir mallardan biri gelir sayemde yazar. Ya Rabbi ya Resulallah. İnşallah Mega Kumbara birinin bir yerinde patlar. Neden girmiyor bunlar?
This is deeply uncomfortable. They say she's too wrapped up in herself.
Hazır verin, hazır verin, hazır verin.
Hashtag haters.
Lan hazır verin anasını, hadi. Oh be, hele şükür ya. Abi bunlar hazır verene kadar zaten altı dakika geçti. <laughs> Video sekiz dakika oldu. E var ya, bunlar hazır vermesini beklerken bir ömür geçiyor anasını satayım ya. Onlar bu videoyu izleyince anlık ben. Abi, abi özür dilerim, yanlışlıkla söyledim abi. Ha. Okulda beni dövecekler. Şaka yaptım, beni dövemezler. <laughs>
Paradise of pain!
Oğlum kırsana sen şunu. Şunu şöyle sallasam bence Crow öldüreceğiz ya. Bir mermiye öldü lan adam. Oh iki oldu ama neyse.
Get into oblivion!
Ha gel Nitacık gel. Seni de mucuklatacağım. Bak onlar bize hasar vuramazsa biz de onlara hasar veremezsek bir bok olmaz. Yani bu maçın zevki direkt hasar vurarak çıkar. Haberiniz olsun ha. De oğlum benim vıcığımı çıkarttılar, adam akıllı oynayın lan. Lan Crow bitirecek bizim Crow. Kanka ben rakibe öküz gibi dalacağım.
Hashtag I'm so
Çık. Eşeli var ya. Senin o olmayan kafanın içine mıcıklayayım ya. Anladınız beyler. Ne demek istediğimi sansür atmak istedim. Abi ya bu maç bitti ki, bu maç gittik ya, bu maç gittik ya.
I will destroy you!
Ya gittik ya.
The disease do not complain!
Ya Rabbim öküz gibi bodozlama dalacağım artık ya. Çıldıracağım ya.
Tamam hele şükür gitti ya. Ulan bizimkiler rakibin kasanın içinden geçiyor sabahtan beri. Benim haberim yok. Sağırım çünkü. O gitti. Hop şöyle koysam, şöyle koysam. Çektim, bitti. Güzel. Tamam beyler, bazen akıllı olmak lazım. Ben sabahtan beri bir kasayı savunuyorum. Bunlar ne yapıyor acaba diyorum. Meğerse bunlar rakibin kasayı dövüyormuş. Ananı
Markkinoilla.
dövüyorlar beni. Oğlum bak var ya senin mucuklarım ha. Senin mucuklarım ha. Oğlum bak yapmayın lan, hayır. Kaleyi koruyun. Kaleyi koruyun diyorum. Kasayı koruyun. Yeah. Silah basamadım ama olsun. Abi bizim öyle bir toksikliğimiz var ki maç bittiğinde emoji basmazsak olmuyor.
This is deeply uncomfortable.
Abi bir gelmiş, selamun aleyküm beyler. Bu kim lan? O, O ve Tomar. A, A S yazalım. Aleyküm selam yazmakla uğraşmayacağım. Bizim burada maçımız var. Hadi. Soyguna devam edelim. D V M. Oğlum hadi ya devam edin. Oğlum bu gerizekalılar yüzünden oynayamıyoruz. Beyler bunlar hazır verene kadar bekliyor. Bir dakika beyler. Eğer yanımızdaki Ömer denilen malın şarjı bitmiş amına koyayım. Sabahtan beri uğraştırıyor neyse. Hadi beyler girek. Besmele. Artık tanımadığımız bir tane malla girmek zorunda kalıyoruz. Ne yapalım? Hadi Enes gel. <clears throat> Tak. Tak. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Bak geldikleri gibi ki çekerim. Bak yaklaşırsan anne şaka yaptım. Aa bizde çak var, rakipte de çak var. Kim alacak anasını? Bak var ya çak yaklaştığın gibi atarım bunu sana. Oğlum bak geçiririm lan bu seni. Adam hasar da vuramıyor ya. Yanlış yer atmış ultiyi. Turşu kafalı. Şunu koydum ben. Gidin ya, rakibinin kasaya hasar vuramadık. Bir hasar vurduk sadece. Onda nasıl vurduğumuzu bilmiyorum. Ben gitsem mi ki ya? Beyler beni rahat bırakın. Ben yandan yandan giriş yapayım şöyle. Oğlum beni rahat bırakın. Yandan yandan hasar vurayım ya size. Yandan yandan üfleyeyim.
Beyler bu arada bu akşam doğum günümü kutlayacağım. Neden söyledim gram bilmiyorum, tamam mı?
Of doom are calling.
Ya bu arada bir son maç olsun ya. O maç ilk defa Brawl Stars oynarken bu kadar baydı ya.
Deeply uncomfortable.
Ay anasını sattım. Gelme bir ya. Ya bu maç net garanti yenildik ya.
From my
Time to let off some steam.
<gasps> Öleceğim kendimin kasamı. Biri onun arkasına geçti mi küt de çekivereceğim bak.
Time to let off some
Bizim Chuck neyin kafasını yaşıyor beyler peki? Evet, Chuck çok iyi. Bekleme uyarısı veriyorum. Ay. Çok kötü bir anda attım onu ya. Beyler var ya bu maç net yenildik de.
Getting up from this.
yirmi saniye kaldı oğlum. Ne yapacağız? Hiper şarjlı Crow girip bir anda onları anasını mı mıcıklatacağız? Sen ne yapıyorsun lan ha? Chuck. Chuck'tan anlamını çıkarttım sonunda. Dynamite'dan da çıkardım, rahat mısın?
Time to let off some steam.
Let's leave the cat on the table.
Ee, beyler bu son videomuz demiştim. Oh, oh dakikasına tutturdum. Görüşürüz. Videomuz, ay video diyorum. Maç bitti beyler. Eksilimizi de yedik, büyük ihtimalle yemişiz.
Going in at two hundred feet per minute.
Oğlum hani şarjı bitmişti lan götterek. Hadi beyler görüşürüz.